Biz e, Burak Akkul'u çok gezenti programından biliyoruz. Oh, bir eli yağda bir eli, bir eli e, balda dünyaya geziyor.
Bunu konuşalım, bunu konuşalım.
Şöyle, işte buradan mı başlasak?
Evet. Bunu konuş.
Acaba e, Burak Akkul kim? Seda Akkul kim? Neler yaptılar bugüne kadar? Biliyoruz ki aslında yirmi yıllık bir geçmiş var arkasında. Belki çok daha fazla. üç tane yazmış olduğu kitap var. Hayat Sen Değilsin, Türkçe Aşk Laçkadır, Hayattan Çok Çektim.
E, dördüncü Çok Gezenti, dördüncü kitapta Çok Gezenti adıyla Hürriyet Kitap'tan beş altı aydır yayında zaten.
Hayattan neler çekti? Dört, dördüncü kitapta var. Peki hayattan neler çekti Burak Akkul?
Evet. Evet.
Öyle gezen tozan bir eli yağda bir eli balda biri mi? Nasıl biri? Neler yapar?
Yok efendim, yok efendim. Ee, Ali abi kadar olmasa da otuzuncu yılımı tamamladım medyada. Ben bunu deyince tabii insanlar biraz acaba doğru mu diyorlar. kırk sekiz yaşındayım, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Ee, otuz yıl öncesi de liseden mezun oldum. Lise sona denk geliyor. Benim sıra arkadaşım Erdil Yaşaroğlu'ydu. Varol Yaşaroğlu ve Erdil Yaşaroğlu'yla çok güzel bir ekiptik biz. on sekiz on dokuz yaş ilk gençlik zamanlarında. Ee, ve gazetelerin, dergilerin mizah sayfalarını yapıyorduk. Varol Erdil çok güzel çiziyorlardı kuzenler. E, ben de onlara espri, mizah sağlıyordum bulur üreten olarak. Sonra Limon, o zaman Leman dergileri, işte Nokta dergileri, Güneş Gençlik dergileri, onların mizah sayfalarını hazırladık. Ta ki e, Cihat Hazardağlı, karikatürist, illüstratör, heykeltıraş, Amerika'dan gelip Plastik Show isimli bence Türk mizah tarihine damgasını vurmuş bir aktüel günlük mizah programını başlatana kadar biz liderlerin ve ünlü isimlerin e, silikon lateks kuklalarını oynatarak Türkiye'de bu işi altı yedi yıl T R T'de, Star'da, Kanal D'de, Show T V'de uzun zaman yaptık. Biz o zaman genç on dokuzlu yirmili yaşlarda gençler olarak gayet güzel sosyal, apolitik bakış açısıyla Erbakan Hoca'dan Turgut Özal'a, hepsi rahmetli, Demirel'e, İnönü'ye kadar, Erdal İnönü'ye kadar hepsinin e, sıfatlarından, onların ağızlarıyla gündem mizahımızı yapıyorduk.
Evet.
O okulun, o okulun elemanıyım ben. Ondan sonra biz ekip olarak Okan Bayülgen, Mesut Yar, Beyazıt Öztürk, e, Cem Özer, hepsinin dönem dönem talk show'larını yazdık efendim. Ben aslında kamera arkasının e, yoğun bir editörü ve yazarıyım. Ekip olarak da, bireysel olarak da. Genç Magazini, Alkışları, e, çok fazla Çılgın Bedişi, bu tür mizah ve e, sanat, kültür, gençlik programlarında yazımlarında yer aldım. Kısa keseyim. T V iki kadrosuna katıldığımda, o dönem Doğan Medya'ydı, Ali abi de biliyor. E, T V iki'nin tanıtım yazarıydım ve toplantılarda gel zaman git zaman Çok Gezenti isimli bir seyahat programını ürettim. E, e tabii Seda eşim, e, seyahat programı ailesiz olmuyor. Hafta, e, ayda yirmi yirmi iki gün dış çekimlerdeyiz. Günde sekiz on saat çekimlerdeyiz.
E, biz bir, pro, bir şehri obje olarak alıp e, onu seyirciye iletiyoruz. E, yaklaşık üç yüz dört yüz saat çekim yapıp bir haftada bunu altmış dakikaya indiriyoruz. Bunun editi, dublajı, montajı, altyazısı derken e, on bir on iki gün bir şehir üzerine çalışıp izleyiciye sunuyoruz. altı yıl oldu, yüz on bir bölüm oldu. Çok Gezenti'yi Seda ile de beraber ve T V ikideki şu an Demirören Medya'daki e, yine bir iki emekçi arkadaşımla beraber seyirciye iletiyoruz efendim. Ki korona süreci geldiğinde de e, bu konuda daha çok dikkat çektik ve biraz da işe yaradı. Koronaya ve bu işin ciddiyetine dikkat çekmiş olduk.
Peki Seda'yla yolun nerede kesişti?
<laughs> Tam Ortaköy'de bir arkadaşın evinde. Ben bunu bir gördüm, aşık oldum. <laughs> Orada kesin.
Ama bakışlardan evet.
Kim oldu acaba? Kim oldu acaba?
Aynı anda, aynı anda.
<laughs> Aynı anda
Evet, Se, Se, Seda'da aşık bakışları var. Sen pek umursamıyorsun. Yani ben programın başında açılışta gözlere bir baktım.
Çok ağır zamanlar atlattım Ali abi.
Evet. <laughs>
ben inanamıyordum o aşk bakışların altında ya geldi gerçekten. Hani böyle o, o inanılmaz o şoku ben uzun süre atlatamadım. Çok şükür geldi.